Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. Database Akademi olarak hazırladığımız eğitim serilerinden A S P nokta net için, e, yeniden başlıyoruz video, video çekmeye. E, A S P nokta net derslerimiz görsel dersler altında şu ana kadar üç tane çekmiştik. Bayağı bir zaman oldu çekmeyeli. bir Eylül itibariyle başlayacağımızı söylemiştik. Geçen hafta başladık çalışmalara. Şimdi, e, dördüncü dersimizi çekeceğiz arkadaşlar. Projemizi açıyoruz. Projemizi bir çalıştıralım. Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Bir tane master page atmışız. Arkaya bir logo atmışız. Ana sayfa, ürünler ve iletişim diye sayfamız var. Ee, iletişimde gönder butonuna bastığımız zaman validasyonlarımız çalışıyor. Ee, mesela şuraya konuya deneme dersek bastığımızda konu gitti. Ad soyad Mehmet diyelim. Bastığımızda gitti. Mesaja basalım, gitsin. Buraya herhangi bir şey sallayalım. Burada da bize geçerli bir e-mail adresi giriniz yazacak. Çünkü ona göre validasyonları biz yapmıştık. Şimdi yaptığımızda ise direkt gönderim moduna geçer. Ee, arkadaşlar güzel olmuş aslında bu formumuz. Ama, ama formda benim şey dikkatimi çekti. Validasyonların rengi hani, e, kırmızı olabilirdi diye düşünüyorum. Daha güzel olur. Şimdi onu çevirelim ve butonun arkasındaki gönderme işlemini yapalım arkadaşlar. E, ders buraya eklenecek. Herhangi bir sorunuz varsa buradan bize sorabilirsiniz. E, bildiğiniz üzere. Şimdi kodumuza biz geri dönelim. Şuradan durduralım. İletişim sayfasını açalım. Şuradan gelelim. Error message kısmına. Evet, burada böyle bir şey. Gelelim. Properties'ine gidelim. Validasyonun. Validasyonun properties'inden, fontundan şu fore color arka renk color'ı, fore color pardon, back color arka renk, fore color'a geçiyoruz. Şuradan kırmızıyı seçiyoruz ve hata mesajları kırmızı düşüyor. Bunların da fore color'larına gidelim. Kırmızı yapalım teker teker. Bunları C S S'de yapabilirsiniz. Daha kolay olur aslında ama şimdi böyle yapalım. Daha sonra C S S'e ekleriz. Her birine birer class vermeniz lazım. Aslında C S S daha mantıklı. Zaten daha sonra bunu dönüştürürüz C S S'e. Şimdi arkadaşlar bastığımızda bakalım ne çıkacak. Yani normalde bugün konumuz mail atma konusu. Şimdi şöyle ekleyelim. İletişime geldiğimizde bastığımızda direkt olarak çıktı ve kırmızıya döndü. Daha şık duruyor böyle. Şimdi kapatalım bunları.
Şimdi butona basıyoruz. Bir olay tetikleniyor ama ne oluyor? Butona bastığımızda arkadaşlar bir mail atma fonksiyonu yazmamız gerekiyor ki arkaya sistem mail atabilsin. Buradaki en önemli noktalardan biri bu. Şimdi size mail atma olayını göreceğiz. Butona çift tıklıyorum ve butonun içine giriyorum. Geldiğimizde şimdi mail nasıl atılır? S M T P client diye bizim bir class'ımız var. Bakın referanslarda olmadığı için altı kırmızı çıktı ve e, işaret çıktı. Şuradaki sembolümüz çıktı. Bana bunu ekle diyecek. Using diyecek, net nokta mail diyecek. Ekliyorum ve artık üst tarafa eklendi, tanımlandı. İsmini S M T P server veriyorum. Eşittir new S M T P S M T P client client diyorum. Şimdi bunun override edilmiş host istiyor benden. Şimdi arkadaşlar host olarak buraya ben mail nokta d b akademi nokta com diyorum arkadaşlar. Burada kendi mail sunucunuzu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Yani bunu yapmak zorundasınız, seçmek zorundasınız. Başka türlü bunu gönderemezsiniz. Bu maili gönderdiğimiz kısım. Bunu aslında hani başka yerlerde kullanabiliriz diye de şöyle alalım aslında. İnelim aşağıya. Bir tane bunu fonksiyon şeklinde yapalım. Void diyelim. Send message diyelim. Açalım. Ha şimdi bu mesajı gönderecek ama bir bir şey alması gerekiyor göndermesi için mail türünde, mail mesaj türünde. Şurada bir gidelim. Mail message diyelim. Mail diyelim. Eşittir diyelim. New mail message diyelim. Koyalım ki hani bunu göndersin sonunda. Buraya mail nokta d b akademi'yi yazdık. Bizden port isteyecek. S M T P server nokta port dediğimizde arkadaşlar bu artık değişti. Eskiden, eskiden yanlış hatırlamıyorsam bu yirmi beşti. Şu an beş yüz seksen yedi oldu. Türk Telekom portları değişti gönderdiğimiz portları. Şimdi en önemli noktalardan biri burası. S M T P server nokta credentials yetkilendirme. Bunu da new nokta System nokta net nokta network credentials credentials credential deriz. Şimdi buradan bizden iki tane şey isteyecek. Bir mail isteyecek. Ben buraya geliyorum. Info at d b akademi nokta com diyorum. Ve buradan benden şifre isteyecek. Şifreyi burada yazacak yazmıyorum çünkü e, hackleniriz. Bunun yerine sizin için de bir iki üç dört beş altı yazıyorum. Bu gitmeyecek bu mail bu yüzden. Şurada new nokta olmayacak, pardon. Heh, şimdi oldu. Ee, bizim S S L'imiz yok. Enable S S L eşittir. O yüzden false diyorum. Ve mail'i gönderiyorum. S M T P server diyorum. S M T P server nokta send diyorum. Email diyorum. Mail diyorum. Tamam. Burada bize kızdı. Heh, şimdi oldu. Harfi yanlış koymuşuz. Şunu gidelim. Üste alalım. Daha derli toplu dursun. Şimdi butona basacağız arkadaşlar. Butona bastığımızda bizden mailin gitmesini istiyor. O zaman biz mail içinde neyi göndereceğimizi bulmamız gerekiyor. O zaman gidelim mail nokta from diyelim. Mail sınıfından eşittir diyelim. Şimdi bize bu biz bunu nereye göndereceğiz? From mailin kimden geldiği. Burada bunu text box'tan alacağız. Text box email nokta text. Tamamdır. Bu mail kime gidecek? Mail to nokta add. Bu mail arkadaşlar bize gelecek. Info at d b akademi nokta com. Bu niye kızardı?
Bir dakika. Bu mail mesaj türünden ee, istiyor. Dönmesini istiyor arkadaşlar. Bu yüzden burada bir kızardı. Şöyle bir şey yapsak. Mail adres email eşittir new mail adres desek. Şuraya gelsek arkadaşlar. Şunu şuraya yapıştırsak. Sonra da buraya gelsek arkadaşlar, new mail adres eşittir email desek. Aslında öyle demeyelim. Direkt şu şekilde de verebiliriz. Hiç şeye tanımlamamıza gerek yok. Hiç. Evet. Şu şekilde verelim. Şimdi bir H T M L bir body mi istiyoruz, istemiyor muyuz? Bu önemli. Ben maili H T M L olarak göndermek istiyorum. Is body H T M L diyorum. Eşittir true diyorum. Şimdi mail body oluşturuyorum. Şimdi başlıyorum buraya arkadaşlar yazmaya. Bize gelecek olan maili görmek için. Diyorum ki merhabalar. Bu mail D B Akademi satış sistemi üzerinden gelmiştir. Alt satıra geçmek istiyorum. Geliyorum, bildiğimiz H T M L kodları yazıyorum B R taglarıyla. Şimdi bize neyin nereden ne alacağımıza bakalım önce şuradan. İletişime gidelim. Konu, ad, soyad ve mesaj. Tamam. O zaman gidelim şuraya. Gönderen diyelim. Eşittir diyelim. Gelelim buraya. Artı text box name surname nokta text artı kapatalım. Gelelim B R diyelim. Konu diyelim.
İki nokta üst üste artı artı text box subject nokta text B R diyelim. Mesaj lazım bir de bize. Mesaj diyelim. İki nokta üst üste artı text box message nokta text. Evet. Bunu ekledik arkadaşlar. Ve aslında bundan sonraki yapacağımız işlem en kolayı. Send message dediğimiz olayı e, fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Bizden bir e-mail adresi isteyecek bu. Ha, demin biz bunu şey yapmadık. Bizden bir e-mail istemesi gerekiyor bunun. Mail message nokta email. Buna bir mail göndermemiz gerekiyor çünkü. Şunu şöyle verelim. Şuradan oluşturduğumuz e-mail'i alalım. Şuraya atayalım. Şimdi bizden bu bir mesaj isteyecek. Gidelim buraya. Mail diyelim. Buradaki mail'i alıyoruz arkadaşlar. Buraya gönderiyoruz. Sistem bu. Şuraya aslında geçerli bir e, mail attığımız zaman bir sıkıntı yaşamayacağız. Tabii bir de bunun bir sonucunu görmemiz lazım. Şu iletişim sayfasına bir gidelim. Şuraya bir tane label atalım arkadaşlar. Şu label'ın visibility'sini false yapalım. Text'ini silelim. Şöyle bir result verelim arkadaşlar. Gelelim gönderin içine. Şöyle bir gelelim. Gerçekten gönderme işlemi burada olduğu için bir try yazalım buraya. Kod bloklarımızı hep try catch bloklarımızın içine yazalım. Ki hatalara karşı yakalama işlemleri için. Şuraya bir tane bir catch yazalım. Gidelim şuraya bir exception x diyelim. Gelelim. Hata halinde label result nokta text eşittir diyelim. X nokta toString diyelim.
Eğer mesaj başarıyla gönderilirse label nokta result nokta text mail gönderildi. Normalde arkadaşlar böyle yapılmaz bu işlem. Yani result task'in sonucunu gidip oraya, yani bu exception'dan gelen şeyi normalde logo yazdırılır. Biz de öyle yapacağız daha sonra. Ama şimdilik buraya yazdırıyoruz. Biz sadece buraya e, catch kısmında mailiniz gönderilemedi, yöneticiye başvurun diyeceğiz. Çalıştıralım. Deneme. Belki de gönder diyebilirim ama mail gelmez yani, öyle söyleyeyim. Çünkü yanlış mail verilir ama mail gitmez yani, hata vermeyebilir o credential'dan dolayı. Gönderen Mehmet Kır Gmail diyelim, alan deneme. Gönder diyelim. Şimdi ne olduğunu tabii göremiyoruz arkadaşlar. Göreme sebebimiz nedir? Çünkü visibility'yi true yapmadık. Şimdi çalıştırıyoruz tekrar. Mail gönderildi diyor. Bu mail normalde gönderilmedi arkadaşlar. Gönderilmeme sebebi çünkü bu credential yetkisini bakmıyor, kontrol etmedi büyük bir ihtimal. Çünkü bu yetkiden dolayı patlaması gerekiyor arka tarafta. Ama burada eğer farklı bir hata yaparsak hata bize mesaj olarak döner. Bir de istiyorsanız şey yapalım. Hani adımları izleyelim. Butona basınca ne oluyor? Breakpoint koyalım. Deneme diyelim. Mehmet diyelim. Mehmet Kır diyelim. Deneme diyelim. Göndere bastığımız anda